Şimdi yurt içinde, Tokat'ta ve yurt dışında birçok yatırım yapan örnek iş insanlarımızdan biri, İşte Tokat Derneği ve YEDİRİRLER Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mahmut Yedirir'i sorularımı yapmak üzere kürsüye davet ediyorum efendim.
Öncelikle Sayın Valim, Sayın Bakanım, Sayın Milletvekillerim, Erbaalı, Tokatlı hemşehrilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İşte Tokat Derneği olarak ve TOSİAD'ın yönetiminde Tahir Beylerle birlikteyiz. Erbaalı, Erbaa Derneği Başkanımıza bu programı düzenlediği için teşekkür ediyorum. Böyle programlar hakikaten güzel oluyor. Aile ortamında oluyor. Böyle bir aile ortamı gibi hissediyorum şu anda. İşte Tokat Derneğimiz Tokat'ta elli tane yaklaşık iş adamının birleştiği, Tokat'a ne gibi yatırımlar yapılır diye kafa yorduğumuz ve kıymetli insanların olduğu bir yönetimdir. TOSİAD, e, Tokatlı Sanayici ve İş Adamları Derneği de yine aynı böyle bir e, oluşumdur. Biraz da YEDİRİRLER Grup'tan kendimden bahsetmek isterim. YEDİRİRLER Grup Yönetim Kurulu Başkanıyım. Tarım ve hayvancılıkla alakalı Tokat'ta faaliyet gösteren bir kuruluşuz. Dede, baba, ben üçüncü kuşak olmak üzere üç kuşaktır tarım ve hayvancılıkla uğraşan bir insanım. Uruguay'dan, Güney Amerika'dan, Arjantin'den hayvanlar getiriyoruz. Türkiye'de bunları üretip, büyütüp, çoğaltıp satıyoruz. Şu anda tarım ve hayvancılık alanında Tokat'ta, Turhal'da son seksen yılın yaklaşık en büyük yatırımını öz sermayesiyle yapan YEDİRİRLER Grup Hayvancılık Birimidir. Hamdolsun bununla alakalı dedemiz yapmış, sonra babam, sonra bizler de kazandığımızı yatırdık ve bugün hamdolsun tarım ve hayvancılıkla Türkiye'de hakikaten e, hayvancılığa fiyatlar uygun, yani hayvancılıkla alakalı belli bir yere getirdik hamdolsun tarım ve hayvancılığımızı. Nasıl e, şey yapayım, e, hayvancılıkla alakalı beş bin başlık şu anda büyükbaş hayvan tesisimiz var Turhal'da. Aynı zamanda inşaat yapıyoruz Turhal'da. Burada da inşaatlar yaptık Ankara'da da. Şu an Turhal'da projelerimiz devam ediyor. Yani bir iş insanıyım, iş insanı kardeşinizim. İçinizden büyüyen bir insanım. Teşekkür ediyorum hepinize. Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Mahmut Yedirir'e konuşmalar için teşekkür ediyoruz efendim.